Evet.
Başkanı çağırın. Gazeteci bozuntusu. Ya başkanı başkanı.
Bize her yer Elazığ. Arkadaşlar bir dakika, canlı yayın var. Bir dakika arkadaşlar. Başkanım gel.
Canlı yayın var arkadaşlar, canlı yayın.
Bir dakika arkadaşlar lütfen.
Evet.
Evet başkanım, Elazığspor dört hafta sonra galip gelmeyi başardı. Ee, güzel bir netice elde ettik.
Evet.
Maç içinde de istenmeyen olaylar meydana geldi devre arasında hemen. Neler söyleyeceksin başkanım?
Ya şimdi önemli olan Elazığspor'un galip gelmesiydi. Orada yani biraz arkadaşlarımız biraz sinirlendi, yöneticiler. Ee, ama yani ben de kendilerini öptüm zaten başkanımızı. Ee, sinirlenmemesi gerektiğini ifade ettim. Maçın heyecanında oluyor tabii böyle şeyler. Ee, önemli olan birlik, beraberlik, dostluğun yaşaması, güzelliğin yaşanması. Bugün de önemli olan Elazığspor'un galip gelmesiydi. Elazığspor gerçekten bugün güzel oynadı. Sahaya güzel yansıttı. Ve gerçekten de iyi bir rekor aldı. Ve en azından dört haftadır giden şanssızlığı bir kırmış oldu. Ee, inanıyoruz ki önümüzdeki haftada güzel bir maç çıkararak e, kendi rakibi konumunda olan, aslında bir rakip de düşünmüyoruz ya. İnşallah Konya'dan iyi bir netice alarak e, yoluna devam edeceğine inanıyoruz. Ben özellikle İstanbul'da bizi yalnız bırakmayan e, değerli hemşerilerime sevgi ve saygılar sunuyorum. Evet. <clears throat> Bugün, bugün tribünde onlarla beraberiz. Çünkü onlar bizi bugünlere onlar taşıdı. Bizi onlar getirdi bu makıba. Biz de onlara her zaman her nokta hizmet etme noktasında elimizden gelen bütün gayret sarf edeceğiz. Ee, ben şunu her zaman ifade ettim. Bu güzel insanlara, her şeye layıktı bu güzel insanlar. Bizim de canımız bu güzel insanlara feda olsun. Bu canı gönülden bir dileğimdir. Demin de ifade ettiğim gibi bizi bugünlere taşıyan bu güzel insanlar, bu güzel insanlara saygılar sunuyoruz. Ve Elazığ'a mutlu olarak dönüyoruz. Sizlerin vasıtasıyla değerli hemşerilerime en derin saygılarımı sunuyorum. Her zaman onların emrinde olduğumuzu bir kere daha ifade ederek sizlere teşekkür ediyorum. Herkese saygı ve sevgiler sunuyorum.
Evet başkanım, tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Elazığspor dört hafta aradan sonra bugün galibiyete tanıştı tekrar.
Evet.
E, puanımızı elli üçe yükselttik. Konya'da bugün galip ama önümüzdeki hafta bir final maçı oynanacak.
Evet. Hiç fark etmez. Evet, önümüzdeki hafta işte mühim olan o maç. İnşallah artık bu maçta on beş bin taraftarla Konya maçından da galip ayrılacağız. Buradaki ortam işte belli. Elazığspor her tarafta, her bütün hemşerileriyle inanmış bu işe. Allah'a şükürler olsun, bugün de üç puanlara başladık.
Bekliyorduk aslında, biz geçen hafta bekliyorduk bunları ama bu sefer ilk yarıya göre bir hafta bir atlama oldu. İnşallah önümüzdeki Konya maçıyla da bu üç puanlara devam edeceğiz. Ben buradaki İstanbul'daki hemşerilerimize, dernek başkanlarımıza, herkese teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkürler başkanım.
Sağ olun.
Evet Sayın Öztürk, kutluyoruz. Elazığspor bugün galip geldi. üç puan aldık.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet, tabii çok mutlu günümüz. Bugün şeytanın bacağını kırdık. Allah nasip ederse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraya gelen bütün İstanbul'daki hemşerilerimize, Elazığ'dan gelen seyircilerimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Elazığ'a da sevgiler, selamlar. Tamam.
Evet Sayın Turan, sizleri tebrik ediyoruz. Elazığspor galip gelmeyi başardı bugün. Güzel bir oyun vardı.
Öncelikle dört maçlık galibiyet serimize ara vermiştik. Bugün tekrar galip geldiğimiz için mutluyuz. Ben öncelikle Sayın Süleyman Selmanoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Bu başarıdaki en büyük pay Sayın Süleyman Selmanoğlu'nun. Kaç gündür bizimle birlikte. Yine burada da bizi yalnız bırakmadı sağ olsun. Başkanımız, as başkanımız, yönetim kurulumuz gereken herkes üzerine düşeni yapıyor. Zor bir maçtı. Ben buradan Pe- Pendik, ben ben buradan Pendik'i kınıyorum. Niye kınıyorum? Gerçekten yani normal şartlarda bize de bir ton büyük takımlar geldi. Farklı maçlar oynadık iç sahada ama biz şeref tribünde hiç kimseye karışmadık.
Herkesi misafir ettik.
Karıştırmadık da. Ayrıyeten bütün maçlarda da gelen bütün takımların yönetimlerini bir akşam evvelden biz yemeğe aldık, ilgilendik. Ama bugün Pendik'in ben tavrını kınıyorum. Bunun nedenini de kamuoyuna, yani bunun nedenini niye bu kadar saldırgan oynadıklarını. Ama her şeye rağmen biz bu maçtan galip gelmesini bildik. Buradan Balıkesirli taraftarlarımıza, Balıkesir taraftar derneklerine de teşekkür ediyorum. Bütün hemşerilerimize saygılar sunuyorum. Bizi desteklesinler. Biraz sabır, çok iyi şeyler olacak. Çok teşekkür ediyorum.
Can.
Elazığ İstanbul Şubesi.
Eyvallah.
Hazır mıyız? Evet Sayın Başkanım, sizleri tebrik ediyoruz.
Abi hayır, bekliyor seni.
Sizin çok büyük destekleriniz oldu.
Televizyon bekliyor lütfen.
Özellikle hafta içerisinde radyolara ilanlar verildi.
Röportaj yapacak lütfen.
E, taraftarları çekmek için.
Bekliyor sizi.
Bugün de iki bine yakın Elazığspor taraftarı yalnız bırakmadı
Gel böyle gel abi.
Evet, evet.
Pendik maçından. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bugün bizim bu maçta iki handikapımız vardı. Biri hava, ikincisi hafta içi olması. Şimdi normal günlerde biz aslında bir S M S'le ve duyurularla işi hallediyorduk ama bu kaygımız var çünkü bu maçı almamız lazım. Onun için alternatif üretelim dedik. Hem Facebook'ta hem kendi sitemizde hem on bir bin tane S M S atarak ve bunun yanında da e, Medya F M'e reklam vererek katılımı sağlamayı düşündük. E, başarılı olduğumuza düşünüyoruz. Dernek önünden de araçlar kaldırdık. Allah'a çok şükür çok güzel bir katılım oldu. E, biz Elazığ'ın, Elazığlıların her zaman yanındayız. Marmara Elazığlılar Derneği olarak mutluyuz, gururluyuz. Çünkü takımımız yendi. Bugün iş rahatlığıyla evimize dönmüş olacağız. Başkanımız burada.
Mahmut'cum çok sağ ol.
Sefalar verdi.
Var olasın, var ol.
Akın Başkan burada.
Çok teşekkür ederim.
Murat Turan burada.
Çok sağ ol.
Ali Topal burada. Herkese
Çok sağ ol.
Desteğinize teşekkürler.
teşekkür ederim.
Hepinize teşekkürler.
Var olun.
Gakkoşlar burada.
Herkese sağ olun. Var olun.
Sağ olsun, var olsunlar. Sağ olun.
Sağ olun. Buyurun başkanım. Hadi. Hadi.
Gurur duyuyor.
Taner.
Evet Onur, tebrik ediyoruz. E, haftalar sonra galip geldik.
Teşekkür ediyorum. Evet.
E, iyi bir başlangıç oldu kalan haftalar için.
Aynen öyle. Ee, zaten cami olarak buna ihtiyacımız vardı. Biraz önce de söyledim. Ee, şükürler olsun bugün iyi futbol oynadık. Ee, galip gelmemizin yanında da oynadığımız futbolla da e, taraftarımıza, taraftarımızın gönlüne su serptik. Her şeyden önce bugün e, gelen taraftarımıza da çok teşekkür ediyorum. Çok yoğun bir taraftarımız vardı. Çok iyi desteklediler. Ee, buradan e, bütün takım arkadaşlarıma, bizi destekleyen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Bu galibiyeti Elazığ halkına hediye ediyoruz.
Teşekkürler.
İnşallah bundan sonra devamı gelecek.
Teşekkürler, başarılar, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Evet Murat, tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Bugün e, güzel bir galibiyet elde ettik. Güzel de bir futbol vardı.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Ya evet, gerçekten dört haftadır puan kayıpları bizim açımızdan pek iyi olmadı. Moralimizin düzelmesi lazımdı. Biz gerçekten sahada istediğimiz, yapmak istediğimiz zaman neler yaptığımızı gösteriyoruz herkese. Kendi onunla anlayışımızı sahaya yansıttığımız zaman rakipleri yani neredeyse eziyor duruma getiriyoruz. Biz bütün rakiplerimize saygı duyuyoruz. Konya Şeker'e de saygı duyuyoruz. Şimdi içeride bir final havası var. Bütün taraftarlarımızı o maça davet ediyorum. O stadı doldursunlar. Biz elimizden geleni yapacağız. Artık takdir Allah'ın. Biz şampiyonluk için her şeyi yapacağız.
Evet.
Evet Alper, bir oyun vardı sahada.
Evet. Ya öncelikle dört haftadır kötü gidişat vardı. Bu maça gerçekten yani o dört maçta hazırlandığımızdan daha rahat hazırlandık. Daha özgüvenli hazırlandık. Ve sonuç olarak gerçekten iyi bir futbol oynayarak kazandığımızı düşünüyorum. İzleyen herkes de eminim zevk almıştır. Ee, böyle böyle bir maçla çıkışa geçmek bizim için önemliydi. İnşallah haftaya en önemli maçımızı oynayacağız. Konya maçını da üç puanla kapattığımız takdirde bayağı iyi bir duruma
Gurbetçileri mağdur etmeyin. Gurbetçilere maçı izletin be kardeşim ya.
Evet başkanım, tebrik ediyoruz sizleri de.
Sağ ol, sağ ol.
Sizlerin de Elazığlılar Dernekleri olarak çok büyük emekleriniz vardı. İyi bir organize yapmıştınız. iki bine yakın taraftar Elazığspor'u yalnız bırakmadı. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, hafta içi olduğundan dolayı, yoksa bu stat İstanbul'daki Elazığlara yetmez. Onu söyleyeyim size. Çünkü çoğu çalışıyor arkadaşlarımız. Onun için gelenlerden de Allah razı olsun. Elazığspor'a sahip çıkmak önemli bir mesele. üç haftadır, dört haftadır yüzümüz gülmüyordu. Güldü. Bu başarının Konya maçında üç puanla süslenmesini ben gönülden istiyorum. Ve Elazığ'daki maçta da olacağım. Tüm Elazığlı taraftarlara da statı doldursunlar lütfen. Bu artık bir dönüşümdür. Dönüşümün hedefi de Süper Lig'dir. İlk olarak bir şey söyleyeyim. Elazığ bugünkü gibi oynasın, hiç kimse dayanamaz.
Evet. Sayın Gülaçlı, sizin de hemen düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Evet, iyi bir maç oldu diye düşünüyorum. Özellikle bu maç Elazığspor için çok önemliydi. Çünkü birkaç haftadan beri bir e, puan kayıpları yaşadık. Ankara'da, ondan sonra daha evvel Eyüp ve Adana Demirspor'la başı. Bu maç Elazığspor için bir çıkış inşallah olur. üç puan, iki golle aldık. Önümüzdeki hafta Elazığspor'u çok önemli bir maç bekliyor. Haftaya bu pazar değil diğer pazar. İnşallah o maçı da alarak e, mutlu sona kavuşacağız diye düşünüyorum. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyelim.
Evet, sivil toplum kuruluşları olarak bir bütün olarak hepimiz buraya gelmelerini hemşehrilerimizin sağladık. Elazığspor da gerçekten çok güzel bir oyun ile E, neticeye gitti. Bundan sonra da her maçında fırsat buldukça beraber olacağız. İnşallah inanıyoruz, güveniyoruz, şampiyonluğu kimseye bırakmayacağız diye düşünüyorum. Bütün hemşehrilerimize hayırlı olsun diyorum.
Evet, teşekkürler Sayın Ersoy.
Sağ olun. Sağ olun.
Efendim, Elazığspor iyi bir galibiyet aldı bugün.
Elazığ, e, evet evet ben Elazığspor'un maçlarını uzun zamandır takip ediyorum. Önce bir on iki puan kadar ileri geçtiler fakat daha sonra aradaki farkı iki puana indirince üzüldük ama şimdi takımı seyredince gene şampiyonluğa adapte olduğunu gördük. Ben takımı çok beğendim. İnşallah bundan sonraki maçlarımıza da aynı oyunu gösterir ve şampiyon oluruz. Şimdiden bütün takıma ve sizlere de teşekkür ederim.
Sayın Yıldız, tebrik ediyoruz. Maçtan önce de konuşmuştuk sizinle, e, mutlak kazanacağız demiştiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Bugün e, Elazığspor dört haftalık galibiyet özlemine son verdi. Güzel de bir oyun vardı. Her şeyden önemlisi e, izleyenlere e, keyifli bir futbol izlettirdiler. Neler söyleyeceksiniz?
Ya e, bu galibiyetten fazla beni sevindiren en çok güzel şey o ruhun tekrar kazanılması, o mücadele sahaya tekrar yansıtılması.
Evet.
Beni en fazla mutlu eden buydu. E, önemli olan tabii burada galip gelmekti. Güzel bir e, futbolla da galip geldiğimiz için çok mutluyuz.
Evet. Evet Sayın Güllü, Elazığspor e, aldığı galibiyetle taraftarlarına, taraftarlarının yüzünü güldürdü dört haftanın ardından. Güzel bir futbol vardı. Neler söyleyeceksiniz?
Bugün iyi bir futbol oynadık. Oyunun hakimiyeti bizdeydi. Bugün Elazığspor'un bence varoluş maçıydı. dört haftada kaybettiğimiz on puan. Bugünkü maçın önemi daha farklı. Ha, arkadaşlar bu işin bilincinde de maçtan önce. Diğer maçlarda bende bir stres vardı. Bu maçtan sonra nedense çok rahattım. Arkadaşlar iyi bir konsantre olmuştu. İnşallah bundan sonra Elazığspor'un çıkışı olacak bu maçtan sonra.
Evet hocam, tebrik ediyoruz.
Normalde
Elazığspor dört haftalık bir aranın ardından bugün galip geldi. Güzel de bir oyun vardı sahada. Ee, izleyenlere keyifli dolu anlar yaşattı takım. Neler söyleyeceksiniz hocam?
evet tabii dört haftalık e, alınan sonuçlar bizim açımızdan çok e, olumsuzdu. Yani e, sonuç anlamında olumsuzdu. Adana Demirspor maçındaki oyun ve skor zaten e, kabul ettiğimiz bir şeydi. Ama ondan sonra oynadığımız maçlarda özellikle Eyüp ve Pursaklar maçındaki e, futbolumuzun hakkı e, galibiyetti. Ama yaşanan şanssızlıklar, kaçıran goller, maalesef topun bir türlü içeriye girmemesi istediğimiz galibiyetleri almamıza engel oldu. Ve özellikle son iki maçta oynadığımız sahaların çok ağır ve çamur vardı. E, güzel bir sahada ve tam bizim oyun kimliğimize yakışır e, bir oyunla beraber güzel bir sonuç aldık. Güzel bir galibiyet aldık. Bizim için çok önemliydi, çok gerekliydi. Çünkü moral motivasyon açısından önümüzdeki hafta oynayacağımız Konya maçına e, bizi çok böyle güçlü çıkaracak. Psikolojik olarak daha iyi duruma geleceğiz. E, bu da tabii oyuncularımın e, göstermiş olduğu mücadele, istek, arzu, her şey çok güzeldi. Hafta boyu biz e, fiziksel antrenmanların yanında tamamen psikolojik antrenmanlar yaptık. Onlarla oturduk, sohbet ettik, konuştuk. E, bu işin psikolojik yanı çok önemli. Çünkü e, alınan sonuçların kötü olması, puan farkının kapanması onlar üzerinde bir baskıya sebep oldu. Biz bunu e, yok etmeye çalıştık ve bunu başardığımızı görüyoruz. E, bu da bizi mutlu ediyor. E, biz rahat oynadığımız zaman, Antrenmandaki havamızı yakaladığımız zaman e, ciddi anlamda e, iyi bir takımız. Ama işte biraz işin bireyselliğe döktüğümüz anda sıkıntılar yaşıyoruz. Bugün iyi bir takım oyunu vardı. E, iyi bir pas trafiği vardı. Bu da neticede sonucu getirdi.
Hocam Konya'da bugün kazandı. Haftaya tam anlamıyla bir final maçı oynanacak Elazığ'da.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz hocam?
Tabii bizim e, sahamızda oynanacak bir maç. Biz e, şu anda önde olan takımız, avantajlı olan takım biziz. E, onlar bizim arkamızdan kovalıyorlar. O yüzden biz e, sakin olacağız. Hiçbir şekilde telaşa, paniğe gerek olmadan e, gerçek oyun kimliğimizi sahaya yansıtıp e, güçlü rakibimiz karşısında e, istediğimiz e, skoru almak istiyoruz. Galibiyeti almak istiyoruz. E, İnşallah da bunu başaracağız. Bu galibiyet bizim için çok çok önemli oldu. E, şimdi onlar daha tedirgin gelecekler. E, çünkü onlar kazanmak zorundalar bizi geçmek için. E, biz de inşallah buna müsaade etmeyeceğiz. Sakin ve akıllı bir oyunla beraber. İnşallah bugünkü oyunu yarın haftaya yansıtabilirsek sahaya inşallah iyi olacak.
Evet, çok teşekkürler. Başarılar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah.